İnanç ve azimle kazanılan bu toprakların her bir yanı kahramanların izlerini taşır. Zafer, ona inananların gücü, yürekliliği, liderliği ve vatanına olan sevgisiyle kazanılır. Seyit Onbaşı, 215 kiloluk top mermisini sırtlayarak destan yazan bir kahraman. Nezahat Onbaşı, daha çocuk yaşta cephede savaşan kadın kahramanımız. Mustafa Kemal Atatürk, milletinin kaderini değiştiren, halkına yol gösteren ileri görüşlü bir komutan. Halkımız ve şehitlerimiz vatan sevgisiyle varını yoğunu geride bırakarak ülkesi için savaşanlar. Onların cesareti, fedakarlıkları bizlere bu güzel vatanı bıraktı. Yıkılmış, karanlık bir şehrin içinde kararlılıkla yürüyen askerlerimiz, yıkıntıların içerisinden yeniden dirilişi çıkardı. Zaferin anahtarı olan cesaretleriyle bir halkın sonsuz gücünü tüm dünyaya duyurdular. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 110. yılını kutluyor, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı sevgi ve saygıyla anıyoruz.